Oğul otu, Akdeniz ve Avrupa'da yaygın olarak bulunan bir bitkidir. Melisa olarak da bilinir. Oğul otu, tıbbi özellikleri nedeniyle yüzyıllardır kullanılmaktadır. Oğul otunun faydaları şunlardır: sakinleştirici ve stres gidericidir. Oğul otu, yatıştırıcı ve rahatlatıcı özelliklere sahiptir. Bu özellikleri sayesinde stresi azaltmaya, uykusuzluğu önlemeye ve kaygıları gidermeye yardımcı olur. Sindirim sistemini destekler. Oğul otu, antiinflamatuar ve spazm çözücü özelliklere sahiptir. Bu özellikleri sayesinde sindirim sisteminin sağlıklı işleyişini destekler. Kabızlığı gidermeye, hazımsızlığı önlemeye ve mide kramplarını hafifletmeye yardımcı olur. Soğuk algınlığı ve grip gibi solunum yolu hastalıklarını tedavi eder. Oğul otu, balgam söktürücü ve antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Bu özellikleri sayesinde soğuk algınlığı ve grip gibi solunum yolu hastalıklarının tedavisinde etkilidir. Öksürüğü gidermeye, boğaz ağrısını hafifletmeye ve burun tıkanıklığını açmaya yardımcı olur. Adet sancısını hafifletir. Oğul otu, adet sancısını hafifletmeye yardımcı olan özelliklere sahiptir. Kadın sağlığını destekler. Oğul otu, östrojen benzeri özelliklere sahiptir. Bu özellikleri sayesinde menopoz semptomlarını hafifletmeye ve adet düzensizliğini düzenlemeye yardımcı olabilir. Antioksidan özelliklere sahiptir. Oğul otu, serbest radikalleri nötralize etmeye yardımcı olan antioksidan özelliklere sahiptir. Bu özellikleri sayesinde hücreleri hasara karşı korumaya ve kanser riskini azaltmaya yardımcı olur. Oğul otu, genellikle çay olarak tüketilir. Ancak tablet, kapsül veya toz formda da alınabilir. Oğul otunun kullanımı ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa, doktorunuza veya bir bitki uzmanına danışmanız önerilir. Oğul otu, hamile ve emziren kadınlarda, kan pıhtılaşma bozukluğu olan kişilerde ve böbrek hastalığı olan kişilerde dikkatli kullanılmalıdır. Oğul otunun faydaları ile ilgili yapılan araştırmalar, genellikle hayvan ve laboratuvar çalışmalarıdır.
Bu nedenle, oğul otunun insan sağlığı üzerindeki etkilerini kesin olarak söylemek için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Oğul otunun faydaları hakkında bazı spesifik bilgiler şunlardır. Sakinleştirici ve stres giderici özellikleri sayesinde stresi azaltmaya, uykusuzluğu önlemeye ve kaygıları gidermeye yardımcı olur. Oğul otunun bu özellikleri, bitkideki linalol, geranyol ve sitronelol gibi uçucu yağlardan kaynaklanmaktadır. Sindirim sistemini destekleyen özellikleri sayesinde kabızlığı gidermeye, hazımsızlığı önlemeye ve mide kramplarını hafifletmeye yardımcı olur. Oğul otunun bu özellikleri, bitkideki antiinflamatuar ve spazm çözücü bileşiklerden kaynaklanmaktadır. Soğuk algınlığı ve grip gibi solunum yolu hastalıklarını tedavi eden özellikleri sayesinde, öksürüğü gidermeye, boğaz ağrısını hafifletmeye ve burun tıkanıklığını açmaya yardımcı olur. Oğul otunun bu özellikleri, bitkideki antiinflamatuar ve balgam söktürücü bileşiklerden kaynaklanmaktadır. Adet sancısını hafifleten özellikleri sayesinde, adet sancısını hafifletmeye yardımcı olur. Oğul otunun bu özellikleri, bitkideki östrojen benzeri bileşiklerden kaynaklanmaktadır. Kadın sağlığını destekleyen özellikleri sayesinde, menopoz semptomlarını hafifletmeye ve adet düzensizliğini düzenlemeye yardımcı olabilir. Oğul otunun bu özellikleri, yine bitkideki östrojen benzeri bileşiklerden kaynaklanmaktadır. Antioksidan özellikleri sayesinde, hücreleri hasara karşı korumaya ve kanser riskini azaltmaya yardımcı olur. Oğul otunun bu özellikleri, bitkideki rosmarinik asit, sitronelol ve geranyol gibi antioksidan bileşiklerden kaynaklanmaktadır.